Herkese merhabalar. Bugün sadece üç malzemeden hacıyatmaz yapacağız arkadaşlar. Balon, misket ve bir parça ip. Tabii biz şekilde yapacağımız için bir tane de fosforlu kalem kullanacağım. Şöyle. Evet, o zaman yapıma başlayalım hızlıca. Başlamadan önce balonumuz içinden çıkan kağıdı bir okuyalım. Evet, yüz elli aboneye son bir abone kaldı. <laughs> Lütfen abone olun arkadaşlar. Abone ol, like at, bildirimleri aç. Yazıyor şurada, göstereyim şöyle. Evet. İlk olarak şöyle yapıyoruz. Balonumuzun alt kısmından misketi şu şekilde yerleştiriyoruz. Balonun ucuna kadar bastırıyoruz. Şöyle kaldığında balonun ucunu çekiyoruz ve evet, çektik. Dümdüz olması gerekiyor. Burada işlemimizi uyguluyoruz. Evet, tam olarak misketimiz işte bu şekilde. Balonu ters çevirdik. Misketimiz uçta duruyor. İpimizle misketin altından ipimizi güzelce doluyoruz. Evet. Bir tane daha. Sonra şuradan güzel bir düğüm atarak bağlıyoruz. Sonra balonumuzu tekrar eski haline döndürüyoruz. Evet. Bu biraz zor bir işlem. Büyüklerinizden yardım alabilirsiniz. Evet.
Evet, işlemimizi yaptıktan sonra balonumuzu şişiriyoruz. Bakın şöyle altta misketimiz var. Çok şişirmeye gerek yok, bu kadar yeterli. Bağlıyoruz. Evet. İki parmak yapmam gerekiyordu. Altı düz olacak şekilde biraz indiriyorum havasını. Küçük bir hacıyatmaz yapıyorum ben. Siz daha çok şişirebilirsiniz ya da daha büyük balon kullanabilirsiniz. Evet. Ve evet. Bakın şimdi düşmüyor arkadaşlar. Şöyle ters çevirdiğimde de tekrar yerine geliyor. Şimdi bir çizim yapacağız bunun üstüne. Evet, bir göz bir de yüz çizim. Çok güzel olmadı ama fosforluyla. Olsun. Ee, bir şey öğrenmiş oldunuz. Misket, ip ve balonla hacıyatmaz yaptık. Ters çevirsem bile tekrardan dönerek düz duruyor gördüğünüz gibi. Hatta şöyle yukarı atayım. Bakın geldi ve düz durdu. Evet. Hoşça kalın. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.